Parabolü A noktasından geçiyorsa m kaçtır? Bize noktayı verdiyse bu nokta koordinatları sağlamayacak mı? Sağlayacak. Yani bize şunu diyor. F2 kaça eşitmiş? 1'e eşitmiş diyor. Hemen gideceğiz. X yerine 2 yazacağız ve 1'e eşitleyeceğiz. Bulalım bakalım. M çarpı 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 çarpı m artı m eksi 1. Buradan da ne oluyor? 4m eksi 6m artı m eksi 1 kaça eşit diyoruz? 1'e eşit diyoruz. Burayı da düzenlediğimiz zaman 4m'den 6m çıkarsa eksi 2m, m eklersek eksi m olur. Eksi m eksi 1 kaça eşittir? 1'e eşittir. Eksi m'in değerini de buradan 2 olarak buluyoruz. M'in değeri de buradan eksi 2 olarak bulunuyor diyoruz. Cevabımız ne olacaktır? B seçeneği eksi 2 olacaktır. Parabolünün tepe noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Tepe noktasının koordinatları nasıl bulunuyordu? Şu şekilde bulunuyordu. T koordinatları R, Y, K şeklinde yazılıyordu. R'nin formülü vardı. R'nin formülü neydi? Eksi B bölü 2A'ydı. R yerine eksi B bölü 2A formülünü uygulayarak yazacağız ve K'yı formülde R değerini, yani bulduğumuz R değerini X'in yerine yazıp K'yı bulacağız. Buradan hemen bulalım. Eksi B bölü 2A nedir? Eksi eksi 4 bölü 2'dir. Buradan da 2 olarak R'nin değeri bulunur. Gideceğiz bu R'nin değerini fonksiyonda yerine yazacağız. F2 diyorum. Eşittir. Kaça eşit? 2'nin karesi. Eksi 4 çarpı 2 artı 7'ye eşit. Buradan da ne olacaktır? 4 eksi 8 artı 7'den 3 olarak bulunacaktır diyorum. Yani bizim koordinatlarımız ne oluyor? Tepe noktamız R2 idi. K'da 3 olarak bulundu. Tepe noktamızın koordinatları 2'ye 3'tür diyoruz. Yani cevabımız C seçeneğidir.